Herkese merhaba, ben Interloper. Half-Life Türkçe Walkthrough seri, serimize uzun bir aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm patlama çukurunda bir siloyu esir almış bir tentacle'la yüzleştik. Bu tentacle o kadar ürkütücüydü ki ben çocukken hikayeden bir haber olarak bu oyunu oynarken ilk defa oynadığımda bu canavarı yendiğim zaman oyunun biteceğini falan zannetmiştim. Tentacle'ı roket motoruyla yok ettikten sonra silonun derinliklerine doğru ilerledik. Amacımızın Düşmanlarımız Var bölümünün sonunda bir bilim adamından öğrendiğimiz kadarıyla demiryolu ağını e, bulmak olduğunu biliyoruz. E, Bu demiryolu ağı bizi dosdoğru, bilim adamının dediğine göre dosdoğru e, Lambda kompleksine götürecekmiş. E, Bu bölüme geçmeden önce size Half-Life birde Headcrab'lerden sonra en sıkıcı yaratık olan Vortigaunt'lardan bahsetmek istiyorum. Vortigaunt'lar ya da kısaca Vort'lar, şu, şu gördüğümüz yeşil bileklikle elektrik atan yaratıklar. Ee, Vort'ların taksonomik ismi Xenotherium subservilia, yani hizmet eden uzaylı gibi bir anlamı var. Öyle isimlendirilmiş. Ee, aslında bilinç sahibi yaratıklardan, her ne kadar ilk oyunda öyle olduğu çok anlaşılmasa da kognitif fonksiyonları çok yüksek. Ee, birbirleriyle telepati yoluyla haberleşiyorlar. Ee, telepati gücüyle elektrik üretip e, bize de atıyorlar, etraflarına atıyorlar. Bu açıdan da çok tehlikeliler. E, Vortlar aslında köleler ve onların buraya gönde e, gönderenin isteklerini yerine getirmek durumundalar. E, şimdilik o kadar e, söyleyelim. E, Vortlar Half-Life evreninde çok önemli yere sahipler. Özellikle devam serilerini oynadıysanız e, çok iyi bilirsiniz. E, ben de Unforeseen Consequences bölümünün girişinde e, bir editte yer vermiştim. Eli Vance'in kızı Alyx'i kurtarmaya çalışıyorlardı. Ee, şimdilik bu kadar konuşma yeter diyelim ve bölümümüze geçelim. Bölümümüzün adı Power Up, yani güç ver. Zor zorluk seviyesinde oynanıyor. Özellikle yalnız başınıza yemek yerken izlemesi çok e, keyifli olur diye düşünüyorum. İyi seyirler. Evet, burada bir şey var. Ee, bu bir Gargantua.
Gargantua'nın nasıl saldırılar yaptığını görmüş oldunuz. Ee, bu pençelerindeki, e, şeylerle adeta bir kaynak makinesi gibi bize ateş ediyor. Ayrıca, e, ikinci atağında da ay-, ayağını yere vurarak kıvılcım atıyor. Böyle her tarafı, e, şeyle zırhlı bir canlı. E, şimdi şu haritayı size bir göstereyim. Biz şu karşıdan geldik. Şurada bir trenimiz var. Bilim adamının bahsettiği tren olabilir. Ee, şurada bir yer var ve tren oraya gidecek. Belli ki şuradan gidip şöyle gidecek. Treni oraya götürmemiz lazım. Şu an gösteremiyorum Gargantua'dan dolayı. Ama orası kapalı. Orayı bir şekilde açmamız lazım. Ardından şu taraftaki yer var. Şurada. Orası da telli görmüştünüz. Ee, telli kısmı açmamız lazım. Telli kısmı da, e, bu trenin jeneratörünü açtığımız zaman telli kısım açılmış olacak. Orada büyük bir enerji merkezi var. Oraya gidip trenin gücünü trenin gücünü arttıracağız ve hareket edeceğiz. Çok da takip ediyor burası. Jeneratöre gitmeye çalışalım. Burası kapalı. Ward'lardan bahsetmiştim bölümün başında, videonun başında. Buradan devam edelim. Burada iki tane ward olacak. Hemen kendimizi gösterip geri çekileceğiz. Bunun işini yapmasını bekleyeceğiz. Gelin. Niye gelmiyorsun? Peki. Peki. Teşekkür ederim. Şuradaki headcrab'lerin icabına aşağıdan bakacağız. Yukarıdan bakacağız. Buradan aşağı atlayalım. Burada bir de tren kontrol odası var. Oraya bir girelim bakalım.
Mister, you can get the power on. That train will take us straight to the surface. I would try it myself, but it's a long way down to the generator room, and there are things in the way.
Tren dosdoğru yüzeye çıkıyor. Ama gücü aktifleştirmen gerekiyor dedi. Daha sonrasında bu treni buraya getirdikten sonra bu kolu çevirip trenin platformunun böyle dönmesini sağlayacağız ve oradan gideceğiz. Amacımız bu. İlerleyelim. Burada karşımıza bir ward çıkacak. Ee, Gargantua hareket ettikçe buradaki yapılar böyle hareket edecek ve headcrab'ler aşağı düşecek. Bu şekilde. Burada bir headcrab var. Bunu bu şekilde yok ettik. Biraz daha ilerliyorum ve geri çekiliyorum. Burası az önce gelmeye çalıştığımız ama kapanan yer. Canımızı dolduralım. Ezebiliriz şöyle. İlerliyoruz. Bir sonraki odada iki tane Vortigaunt var ve benzin dolu variller var. Patlayıcı dolu variller var. Yapmamız gereken şey kendimizi gösterip geri çekilmek olacak. Elektrikle beraber patladılar. Patlatmaya çalışmayın. Çok da bir önemi yok zaten. Buradaki kapıyı açıyoruz ve ilerliyoruz. Burada bir e, radyoaktif atık alanı var. Magnum'u ben e, Revolver'ı, evet, telsiz sesi duyduk. Revolver'ı bu bölümde çok seviyorum. Yukarı çıkar çıkmaz mümkün olduğunca hızlı şekilde öldürüyoruz HECU kuvveti askerini. Evet. Şu atmosferin, yani haritanın karanlığına ve atmosferin ne kadar yani insanı böyle içine çeken bir yapısı olması cidden çok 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 iyi. Çok iyi cidden. Devam edelim. Yukarıdan sesler geliyor. İçeri çekilen askerler cidden iğrenç. Devam edelim. Sağ tarafta bir HECU askeri olacak. Onu hemen kendimizi göstermeden, buraya göstermeden. Çünkü burada da bir turret var. Evet. Buradaki turret'ı da şu şekilde Patlatıyoruz. Power Up bölümünün haritası. Burada gördüğünüz gibi track control odası var. Yüksek voltajlı bir alan var. O şu an kapalı olan tellerin arkası yüksek voltajlı alan. Ee, jeneratörü çalıştırdıktan sonra, gücü sağladıktan sonra oraya gidip trenin gücünü aktifleştirmem gerekiyor. Kutularımızı patlatalım. Burada gördüğünüz gibi bu crossbow, e, mermileri var, beş tane. Niye veriliyor şu an bilmiyorum. Half-Life'da bildiğiniz gibi bir, e, bir şey veriliyorsa size kullanın diye veriliyordur ama bunun cidden hiçbir anlamı yok. Yani birkaç bölüm sonra alacağım bir silahın mermileri var. İlerleyelim. Burada bir salona geldik ve, e, lazer, e, trip mine sesleri var gördüğünüz gibi. Bize tuzak kuruyorlar şu an. E, ve s-, evet, salonda bir telsiz duyuyoruz. Kendimizi göstermeden şurada patlayıcı dolu kutular var. Onları patlatacağım. Buradaki asker beni görürse içeriye direkt, e, alert edecek bir şekilde uyarı veriyor ve onlar direkt kendilerini gösterip saldırmaya başlıyorlar. Bu, bu trigger'ı aktifleştirmememiz lazım. Şimdi bu bölümde bir sürü trip mine veriyorlar bize. Niye? Çünkü kullanalım diye. Ben de o yüzden kullanacağım. Şimdi öncelikle şuraya bir trip mine koyalım. Trip mine'ı koyduktan sonra şuraya gelince oradan bir asker çıkacak ve ben onu pat öldüreceğim. Evet, bir şeyler triggerlanmış olabilir şu an. Devam edelim. Hem sağda hem solda asker var. Onları böyle kendimi minimal olarak göstererek e, kaçtı, bunu öldüremedim. Peki devam edelim. Bu solda gördüğünüz salonda bayağı bir asker var. Bombalarımı hızlıca kullanmam gerekiyor o yüzden. Bu salonu bitirdik ama şurada öldüremediğim, oraya kaçan bir asker vardı. Onu da öldürmem lazım. O benim aklımda şu an. Revolver'ımı aldım.
Bunu kolayca öldürdüm. Buradan ilerleyelim. Burada bir trip mine olması gerekiyordu. Bir şekilde patlamış. Peki. Ee, nasıl oldu anlamadım ama burada bir asker olması gerekiyordu. Muhtemelen bir şey triggerladı ve buraya doğru koşup kendini patlattı. Benim işimi kolaylaştırmış olmuş. Peki. Burası o ilk askerin çıktığı yere. Demiştim ya, ilk askeri öldürdükten sonra bir patlama sesi duydum. Bir şeyler triggerlandı galiba demiştim. Demek ki buradaki asker koşarak burada kendini patlatmış gibi duruyor. Trip mine'lar. Trip mine'lar gördüğünüz gibi sürüsüne bereket. Bütün kutuları patlattık. Burayı en son doldurmayı tercih ediyorum ben. Buradaki asker genellikle biz ilk kontağa geçtiğimiz zaman yere bir bomba bırakıyor. O, o bomba da şurayı patlatıyor. Bu e, patlayan yerden altı tane ya da yedi tane headcrab düşüyor. Her birini öldürdükten sonra yenisi çıkıyor. Hepsi bir anda düşmüyorlar. Öldürelim. Oldu herhalde altı, tamam. Bu power up bölümünün özelliği aslında gördüğünüz gibi hep böyle bir, bir yerlerden alev çıkıyor. Mesela bunlar patlıyor gibi. Böyle hep e, doksanlı yılların oyunlarına özgü, işte bizim kontrol edebildiğimiz, işte e, oyuncuyu böyle oyunun içine sokan öğeler var. Mesela burada da az önce K Q kuvvetleriyle çatışırken şurayı patlatsaydım şöyle bir şey olacaktı. İşte onlarla çatışırken bunu aktifleştirebilirim. Direkt öldüren bir şey. Onları tuzağa düşürebilirim falan filan. Bu tarz öğeler var haritanın içinde. Şimdi ben biraz geri döneceğim. Çünkü içerideki asansörle aşağı ineceğim. Jeneratörü aktifleştirip yukarı çıkacağım. Yukarı çıktığımda buralar bomboş olmayacak. O yüzden ben de trip mine'ları kullanıyorum. Gördüğünüz gibi jeneratör alanı. Buradaki pervane çalışmıyor. Buradaki çalışıyor. Şimdi gidip düzelteceğiz.
Bu biraz yukarıda oldu. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şöyle, e, burada bir HECU kuvveti askeri olacak. Bir de orada dışarı koyduğum yerde askeri olacak. Onları kolayca öldürmeye yarayacak. Ben hiçbir şey yapmayacağım gibi bir şey olacak. Asansörle aşağı inelim. Geri gitmeseydin keşke. Eğer ki patlatsaydı çok kötü şeyler olacaktı. Mermim de bitmiş. Hound'lara dikkat etmek lazım burada. Bunları patlatmıyoruz. Bunlar önemli bizim için. Bunları öldürürken bir tık üzülüyorum. Evet. Bir seviye aşağıdayız. Şimdi buradan jeneratöre doğru gidelim. Jeneratör kapalı. Başlatamıyoruz. Buradaki alanda bir sıkıntı yokken buradaki alanda gördüğünüz gibi su basmış. Şimdi aşağı gidip arıza varsa çözeceğiz. Suyun içine bile böyle balıklar, ufak ufak sizi kemiren balıklar koymuşlar. Ve döndüğümüz zaman bir zombi bilim adamıyla karşılaşacağız. Evet. Suyu tahliye edecek olan sistem bozulmuş. Daha doğrusu sıkışmış. Su tahliye oluyor şu an. Şimdi gördüğünüz gibi gücümüz geldi. Evet, telsiz seslerini duyuyorsunuz. Geri dönelim. Buralardan Şimdi biz buraya çıktığımızda asansörümüzün olduğu yere askerler gelecekler. Ama onları bekleyen tuzak var. Geri çıkmasını bekliyorum. Hiç acele etmeyeceğim. Yukarı çıktığımızda yine askerler bizi bekliyor olacak ama ben onlara tuzak kurdum. Evet. Bu askeri de böylece yok ettik. Bunu biraz aşağı kurmamak benim hatam oldu. Şimdi şurada da bir asker var. Evet. Devam edelim. Bir sürü bomba var gördüğünüz gibi. Bir sürü bomba veriyor bize bölüm. Onun da sebebi aslında bu Gargantua'yı bu bombalarla öldürebilmemiz. Yani on iki ya da on üç bombayla ölüyordu sanırım. Onu da yapabiliriz. Şu an o opsiyonumuz var çünkü bombaları çok az kullandık. Ama ben bu yüksek voltajlı olayını biraz heyecanlı olması sebebiyle de daha çok seviyorum. Devam edelim. Geri döndüğümüzde bir tane ward olacak yolda. Headshot'la hallettik. Şimdi ben bu Gargantua'nın dikkatini nasıl dağıtıp da koşmaya başlayacağım onu düşünüyorum. Şimdi save'imizi alıp koşmaya başlayacağız sola doğru. Evet. Çok heyecanlı. Ve alana geldik. Gücümüzü verdik.
Gördüğünüz gibi bir sürü bomba veriyor bize. Bir sürü. Çıkarken biraz maalesef kötü etkilendik ama yapacak bir şey yok. Şimdi trenin gücü var. Pardon, yanlış geldim. Trenimiz hareket eder durumda. Platforma geldikten sonra durduk çünkü platformun dönmesi gerekiyor. Bu Gargantua'yı orada dikilirken on küsür bombayla öldürüp ta geri gidip bombaları alıp hiçbir güç kaybına uğramadan da ilerleyebilirdim.
I'm never gonna make it. You better go on without me.
Çok üzücü. Bensiz devam et dedi. Burada bir ward sesi duydum ama yok. Bir yerlerde ward sesi var ama buradan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kapalı olan yer. Şimdi trenle orayı kıracağız. Evet, e, Power Up bölümümüz böylelikle bitti. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.